Her gün attığımız o tonlarca çöpün aslında evimize elektrik olarak geri döndüğünü biliyor muydunuz? Çöp kamyonları tonlarca çöpü devasa bir çukura boşaltır. Ardından, uzaktan kumandalı dev kıskaçlar, yüksek sıcaklıktaki bir fırına beslemeden önce çöpü eşit olarak karıştırır. İçeride, tüm sistem negatif basınç altında tutulur. Böylece hiçbir kötü koku veya zehirli gaz dışarı kaçamaz. Çöp yanarken, arta kalan kül, konveyör bantlarla güvenli bir şekilde depolanmak üzere taşınır. Bu sırada, egzoz gazları yoğun bir temizleme sürecinden geçer. Kireç ve sodyum bikarbonat, asidik gazları nötralize eder. Aktif karbon, dioksinleri ve ağır metalleri yakalar ve yüksek verimli filtreler kalan tozu tutar. Tüm tehlikeli kalıntılar özel bir depolama alanına gönderilir. Ama dâhiyane kısım şimdi başlıyor. Yanan çöpten elde edilen ısı, kazandaki su boruları tarafından yakalanır ve onu yüksek basınçlı buhara dönüştürür. Bu buhar, temiz elektrik üreten bir türbini döndürür. Ve arta kalan ısı, o da yakındaki evleri ısıtmak için kullanılır.
Çöpü güce dönüştürmek.
Sayfamızda destek olmak için yorum yazıp, beğenin isterseniz hediyeler bölümünden destek olabilirsiniz.